Herkese selamlar. Biliyorsunuz boğa sezonuna artık çok çok az kaldı. Bitcoin sürekli ATH denemesi yapıyor. Ve bugünlerde tabii ki airdrop yapmaya başlayan coin platformlarının sayısı da gittikçe artmaya başladı. Tabii ki bunlar da bizim bazen borsalar dışındaki cüzdanları da kullanmamız gerekebiliyor. Bunlardan en popüler olan da bildiğimiz gibi Metamask cüzdan. Eğer bu videoya zaten denk geldiyseniz veya izliyorsanız muhtemelen MetaMask'in ne olduğunu ya öğrenmek istiyorsunuzdur ya da ne olduğunu, nasıl kullanabileceğini araştırıyorsunuzdur. Sizlere bugün MetaMask'i nasıl kuracağımızı ve kullanırken uygulamamız gereken bir takım güvenlik önlemlerini anlatacağım. Öncelikle MetaMask'in ne olduğuna biraz sonra zaten hep birlikte göreceğiz. Ancak nasıl kuracağımızdan bir başlayalım. Şimdi normalde Google'da olmam gerekiyor. Fakat Google'ın hazırladığı uygulama mağazasındayım şu anda. Neden buradayım? Çünkü MetaMask dediğimiz şey aslında zaten bir tarayıcı uzantısı. Şimdi buraya geliyoruz arkadaşlar. İlk başta Google Chrome'da bu sayfaya gelmek için Chrome Web mağazası diye bir arama yapıyoruz. Çıkan seçeneklerden de Chrome Web mağazası olana tıklıyorum. Sayfanın açılmasını bekliyorum. Sayfa yüklendi. Şimdi burada ilk önce benim URL'i bir kontrol etmem gerekiyor. chromewebstore.google.com .google.com olması bana zaten gereken güveni şu anda veriyor ve ben doğru adreste olduğumu anlayabiliyorum. Buradan uzantı arayabileceğimiz bir bölüm var. Google Chrome'daki her türlü eklentiyi buradan indirebilirsiniz. Ben uzantı olarak şimdi MetaMask yazıyorum ve Enter'a tıklıyorum. MetaMask için bir sürü aslında uzantı çıktı. Fakat burada bizim dikkat etmemiz gereken sahte bir MetaMask uygulaması indirerek kripto paralarımızı buraya emanet etmemek. Dolayısıyla MetaMask'in şu simgeli olan, aynı zamanda burada doğrulanmış MetaMask IO olarak doğrulanmış olan bu eklentiye ben tıklıyorum. Böyle bir sayfa açılıyor burada. MetaMask'in ne olduğunu anlatan, genel bakışını gösteren, işte yorumlar yapılan, kullanıcıların destek almaları için gizlilik ve güvenlikle alakalı bilgilerin yer aldığı bir sayfa açılıyor. Ben burada ne yapacağım? İlk başta uzantımı bir eklemem gerekiyor. Chrome ekleye basıyorum. Buradan uzantıyı ekle diyorum.
Windows için de aynı adımları uyguluyoruz. Ben şu anda Mac üzerinde olduğuma sizler bakmayın. Metamask dediğimiz şey ne? Metamask dediğimiz şey aslında bizim farklı ağlarla etkileşim kurmamızı sağlayan bir kripto para cüzdanı. Şimdi bu direkt zaten bu şekilde açıldı. Hani kendisi açılmazsa da sizler şuradan tıklayarak ya şurada görünecektir veya buradaki 3 noktaya tıklayarak uzantılar kısmından uzantıları yönete bastıktan sonra bunu aktif hale getirerek kullanmaya başlayabilirsiniz. Şimdi burada MetaMask ile alakalı çeşitli bilgiler var. İlk önce kullanım koşullarını kabul edeceğiz ve iki tane burada seçeneğimiz var. Ya bizim mevcut bir cüzdanımız vardır, farklı bilgisayarda kullandığımız. Bunu buradan direkt mevcut bir cüzdanı içe aktarabiliriz ki bunun için cüzdan güvenlik anahtarlarının bizim elimizde bulunması gerekiyor ki onun da biraz sonra ne olduğunu göreceğiz. Ya da buradan yeni bir cüzdan oluşturacağız. Yeni bir cüzdan oluştura bastık. Metamask bize burada çeşitli bilgilendirmeler sunuyor. Sözleşme seçenekleri mevcut. Buraya kabul ediyorum diyoruz. Ardından bizim Metamask için 8 karakterden oluşan güçlü bir şifre oluşturmamız gerekiyor. Şifrenizi oluştururken kesinlikle ama kesinlikle güçlü bir şifre kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü bu zaten bir kripto para cüzdanı. Dolayısıyla da burada zayıf bir şifre kullanmanız sizin paranızın çalınması anlamına gelebilir. Bunu da unutmayın. Ben şu anda buradaki iki şifreyi de eşleşecek şekilde koydum ve ortalama bir şifre koydum. Bir tane büyük harf, bir tane küçük harf, iki tane rakam, iki tane sayıdan özel karakterden oluşan bir şifre belirledim ve buna ortalama dedi. Yani varın buradan güvenlik seviyesini siz anlayın. MetaMask'i kaybettikten sonra bu şifreyi hatırlamadığınız durumda kurtaramayacağınızı burada size hatırlatıyor Metamask. Sizin bu şifrenizi bir yerde saklamıyor. Dolayısıyla eğer Metamask cüzdanınızı, cüzdan adresinizi, güvenlik anahtarlarınızı kaybederseniz bu şifre herhangi bir şekilde sizin hesabınızı kurtarmaz. Bunu da kabul ederek devam ediyoruz. Güvenlikle alakalı bir cüzdan korumayla alakalı bir kısım koymuşlar. Bakalım, gizli kurtarma ifadenizi, cüzdanınızı nasıl güvende tutacağınız hakkında bilgi edinmek için bu kısa videoyu izleyin diyor.
Güzel. Daha sonra hatırlat diyeceğim. Burada önerilmez diyor ama benim burada şu an video çektiğim için bunu yapmam gerekiyor. Gördüğünüz gibi her aşamada aslında Metamask sizden bir rıza alıyor. Çünkü Metamask dediğimiz şey aslında blockchain uygulamaları, blockchain ağları ile sizin aranızda bir köprü görevi görüyor. Yani bu ağlara ulaşmanız için kullanabileceğiniz bir köprüden başka bir şey değil. Dolayısıyla bu her aşamada sürekli kendisinde herhangi bir sorumluluğunun bulunmadığını, herhangi bir mağduriyet yaşamanız durumunda sorumluluğun tamamen size ait olduğunu belirten şeyler söylüyor. Bunu da belirtelim. Şimdi burada cüzdan oluşturmamız başarılı dedi. Anladım diyoruz ve burada artık uygulamayı şu sağ üst tarafa sabitleyebileceğimizi aslında bize burada hatırlatıyor. Burada gördüğünüz gibi zaten gösterdiği gibi şu sağ üstte MetaMask'in simgesi de biraz sonra yer alacak. Bit diye basıyorum. Burada yeniliklerden bahsetmiş Metamask. Bu arada arayüzü değişmiş. Tokenların nasıl göründüğünden, NFT'leri ayrı bir bölüm haline getirdiğinden, alma satma kısmının, swap kısmının bulunduğundan falan burada bizlere bahsediyor. Gelişmiş bir arayüz ile. Ben eskiden kullanıyordum 3 sene önce. 3 sene önce bu kadar basit değildi. Sizlerle birlikte ilk defa yaptığım için de burada biraz takılabiliyorum. Şu anda kapatıyorum. Bizim burada bakın cüzdanımız bu şekilde açık. Peki benim cüzdanım buraya geldi mi? Benim cüzdanım buraya şöyle bir sağdan bir oturum açacak olursak benim cüzdanım buraya düşmedi. Onun da ayarlamasını burada uzantılara bastığım zaman MetaMask'imin burada olduğunu görebiliyorum. MetaMask'e bastığım zaman da burada cüzdanım herhangi bir sayfa kullanırken de görüntülenebiliyor. Bu bizim için önemli çünkü biz bir yandan stake işlemlerimizi falan yaparken bir yandan da bu şekilde kullanıyor olacağız. Bakın burada Ethereum Mainnet diye bir şey yazıyor. Burada Account 1 yazıyor. Account 1 bizim account'umuz. İstersek birden fazla account bağlayabiliriz. Yani birden fazla hesap bağlayabiliriz. Farklı ağlarda kullanmak istersek. Ki ben onu şu anda yapmayacağım. Çünkü ihtiyaç duymuyorum. Bakiyemin 0 olduğunu görüyorsunuz burada. Ve burada Ethereum Mainnet diye bir şey yazıyor. Arkadaşlar bu Lineo Mainnet diye ayrı bir seçenek olduğunu burada görebiliyorsunuz. Fakat test ağlarını da buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Fakat buradaki MetaMask'imiz bizim sadece Ethereum, Linea gibi ağlara bağlanmamız veya test ağlarında işlem yapmamıza yarayan bir cüzdan değil. Metamask çok farklı ağlar üzerinde işlem yapmamızı ve bunların arasında geçişler yapmamızı sağlayan bir cüzdan. Bizler stake yapacağız, farm işlemleri yapacağız ilerleyen aylarda, ilerleyen zamanlarda. Ancak burada bilmemiz gereken bir şey var. Ethereum Mainnet dediğimiz şey de bu işlem ücretleri, yani bu staking, farming dediğimiz şeylerdeki işlem ücretleri bir hayli fazla olur. Dolayısıyla bizim ne yapmamız gerekiyor? İşlem ücretinin çok daha düşük olduğu ağlara dahil olmamız gerekiyor. Ama ben burada Ethereum Mainnet'e tıkladığım zaman burada çok sınırlı ağlar görüyorum. Buraya ağ eklemem gerekiyor. Ağların burada benden envai çeşit aslında bilgilerinin bulunduğunu ve detayının bulunduğunu gösteriyor. Yani burası bir tık sizler için karmaşık gelebilir. Ağ ekle sayfasında bilinen ağları buraya eklemişler. Ben mesela BNB Chain'e ekleyeceğim. BNB Chain'e bastığımda ağ bilgileri burada çıkıyor. Onaylaya bastığım zaman da artık BNB Chain benim cüzdanım eklenmiş oluyor. İstersek buradan BNB Chain ağına geçebiliriz ama ben şimdi yok say diyerek size bunu manuelde nasıl gerçekleştirebileceğinizi göstermek istiyorum. Çünkü her zaman ekle çıkar yaparak geçemeyebiliriz. Buradaki Ethereum Mainnet kısmına tekrar tıkladığınız zaman artık burada BNB Chain'in de olduğunu görebiliriz. BNB Chain'e tıkladığımız zaman artık bizim bakın 0 ETH yazan yer 0 BNB oldu. Burada da bizim adresimiz var. Biz işlemlerimizi, yani bu adrese para yatırarak aslında işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. Dolayısıyla eğer bir farming ve staking yapacaksak ve eğer bu işlemi de BNB ağında gerçekleştireceksek buranın BNB olarak seçildiğinden emin olmamız gerekiyor. Dikkat etmemiz gereken şey bir. Bir de buradaki adresimizin doğru olduğundan emin olmamız gerekiyor. Eğer ki BNB ağındayken Ethereum'daki adresimize göndermeye kalkarsak paramız kaybolabilir. Her ne kadar buradaki adres birbirine çok benzer olsa da ağlar farklı olduğu için paramızın kaybolma ihtimali var. Bir işlem gerçekleştirirken zaten hata verecektir diye umuyorum. Eğer bilgisayarınızda crackli bir yazılım varsa ya da herhangi bir virüs varsa buradaki adresi eğer komple okumazsanız, sağına soluna dikkat etmezseniz ortalarda bazı karakterlerin değiştirildiği bir adres oluşturulur. Ve sizin bilgisayarınızda bir virüs olarak bu yerleştirilirse bu crackli yazılımlarınızda veya farklı işte şekillerde, o zaman da siz kendi adresinizi kopyaladığınızı zannetseniz de buradan aslında bir hacker cüzdanına gönderme yapabilirsiniz yanlışlıkla. Dolayısıyla bu cüzdanı kullanırken kesinlikle temiz olduğuna inandığınız bir bilgisayar veya cep telefonu üzerinden kullanmanızı tavsiye ederim. Evet, cep telefonundan da kullanabiliyorsunuz. Burada MetaMask'in Play Store'da da uygulaması var. App Store'da olup olmadığını bilmiyorum. Sağ taraftan bir neler olduğuna bakalım arkadaşlar. Şimdi 3 noktaya tıkladık. Burada hesap bilgilerine basıyoruz. Hesap bilgimiz de burada bana bir tane QR kod veriyor. Aslında bu QR kodda gördüğümüz kod şuradaki bizim adres dediğimiz şeyin genişletilmiş hali. Bir de burada bunun özel anahtarı var. Özel anahtar için bizden şifremizi istiyor ilk başta. Çünkü bu özel anahtar bizim bu cüzdana sahipliğimizi belirtmek için kullanılan bir anahtar. Yani tamamen bu cüzdanın bizim sahibinin biz olduğumuzu göstermek için bu şifremizi girmemiz gerekiyor. Ki zaten burada da belirtmiş, hiç kimseyle paylaşmayın diyor. Özel anahtarı açığa çıkarmak için tut diyor. Bunu bu şekilde basılı tutuyoruz ve bize burada özel anahtarımız verildi. Bu özel anahtarı aldığımız zaman artık MetaMask'imiz silindiğinde dahi hani o ilk girişte yeni hesap oluşturun altında mevcut hesabı içe aktar kısmı vardı ya, bu anahtarı oraya girdiğimizde mevcut, yani bu bilgisayar üzerindeki metamask cüzdanımızı farklı bir bilgisayar üzerine de artık kurulumunu gerçekleştirebiliriz. Bu yüzden buradaki anahtarın kimseye göstermemesi ve kimse tarafından bilinmemesi önemli. Ben şimdi bunu test amaçlı açtığım için bunu bu şekilde kullanabiliyorum. Ama kendim de bu cüzdanı kesinlikle kullanmayacağım arkadaşlar. Benim bugün anlatacağım bu kadardı. Umarım ilerleyen zamanlarda farklı airdroplar falan görürsek MetaMask'i kullanırız ve nasıl kullanıldığına dair senaryoyu da görmüş olursunuz. İlerleyen zamanlarda bunun gibi çeşitli eğitim içerikleri hazırlamaya devam edeceğim. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve faydalanmaları için başkalarıyla paylaşmayı da unutmayın. Aynı zamanda bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.